Thank <small> you. Biz mahallelerde, evlerde başladık. Biz yaya mı yürüdük? Biz bisikletle bu dağlara hizmet ettik. Biz mobiletle bu dağlara hizmet ettik. Biz hiçbir zaman rahat yüzü görmedik. Bacıları kapatırsanız evlerde devam ederiz. Sokaklar bizim Evler bizim, camiler bizim, meydanlar bizim, parklar bizim. Derneğimizi açın, yoksa parklardan ders yapacağız.